Herkese merhaba. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Tuğba. Bugün sizlere yapımı oldukça basit ve pratik olan sadece 10 dakikada hazırlayabileceğiniz su böreği tarifi vereceğim. Bir önceki videolarım arasında yine su böreği yapmıştık beraber. Bu sefer farklı bir teknik kullanmıştık. Kek kalıbında yapmıştık arkadaşlar ve içerisindeki malzemeler farklıydı. Bu defa yapacağımız su böreğinde farklı teknikler kullanacağız ve gerçekten yapımı oldukça basit. Umarım sizler de beğenir ve evlerinizde denersiniz. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Instagram adresim de şurada yazıyor. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O zaman ben daha fazla lafı uzatmayayım ve su böreğimizi yapmaya başlayalım. Gereken malzemelerim: 3 adet yufkam var, 2 adet yumurtam, göz kararı olarak rendelemiş olduğum kaşar peyniri, 1 şişe sade soda, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da sütüm var. Şimdi öncelikli olarak sosumuzu hazırlayalım. 2 adet yumurtam var. 1 şişe sade soda, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da sütümü ilave ediyorum. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Farklı bir teknikle yapacağız demiştik arkadaşlar. Pilav tenceresinde yapacağız. Şimdi bir adet yufkamı şu şekilde pilav tencereme alıyorum. Ama öncelikli olarak pilav tenceresinin altını bir yağlayalım. Bir yemek kaşığı kadar, çok fazla yağ kullanmayın. Bu arada yufkanın yırtık olması hiç mühim değil arkadaşlar. Yırtık da olabilir. Şimdi yufkamı bu şekilde hazırladım. Ve üzerine öncelikli olarak hazırlamış olduğum burada sosum vardı. Buradaki sosumu üzerine gezdireceğim.
Bu arada bu hazırlamış olduğumuz su böreğini bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Sabah kahvaltılarınızda uğraşmak istemiyorsanız eğer bir gece önceden aynı bu şekilde hazırlayıp buzdolabınızda bekletebilirsiniz. Ama ben aynı gün içerisinde yapacağım. Ve aynı zamanda çat kapı gelen misafirleriniz için de çok kolay, pratik bir şekilde sadece 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Kaşar peynirlerimi de üzerine gezdirdim. Şimdi bir adet daha yufka kullanıyorum. Bunu bu şekilde elimle parçalıyorum. Dörde ayırdım. Ve kaşar peynirlerimin üzerine yerleştireceğim. Ve yine sosumdan döküyorum. Biraz daha sostan dökeceğim. Ve yine üzerine yufkalardan ilave ediyorum. Bu arada kek kalıbında yaptığım su böreğini misafirlerim için yapmıştım ve gerçekten bayıldılar. İnanın çok beğenmişlerdi. O da çok lezzetli oldu. Onu da şu şekilde yapmıştım. Kek kalıbımın zeminine çörek otu ve susam yerleştirdim. İlk öncelikle kek kalıbımı tereyağla yağladım. Ve aynı bu şekilde bu teknikle üzerine sos hazırlayarak yufkalarımı da bu şekilde yaparak hazırlamıştım. Sadece farkı içindeki malzemeleri ve fırında pişiyor olmasıydı. Mutlaka o tarifimi de denemenizi isterim arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlanıyor. Böyle çat kapı gelecek olan misafirleriniz için ve kahvaltıda hazırlayabileceğiniz çok güzel bir su böreği. Böreğim artık tamamen hazır bir hal aldı. Şöyle yufkalarımı üzerine ilave ettim. Sadece 3 adet yufka kullandık gördüğünüz gibi. Şimdi kalan sosumu üzerine gezdiriyorum. Artık ocağa alabiliriz.
Şimdi ocağıma aldım. Kısık ateşte 5 dakika boyunca pişireceğim. Kesinlikle altını çok fazla açmayın. Bu sefer dibini yakarsınız arkadaşlar. 5 dakika boyunca ara ara kontrol ederek kısık ateşte pişireceğim. Şimdi böreğim kısık ateşte pişmeye devam ediyor. Şimdi kontrol edeceğim. Gördüğünüz gibi. Şöyle ara ara yanlardan bu şekilde spatula yardımıyla kontrol ederseniz hem böreğiniz yapışmamış olur hem de yuvarlaklığını kaybetmemiş olursunuz. Şimdi böreğimi orta ateşte pişirmeye başladım. Yaklaşık 2 dakika boyunca da orta ateşte pişecek. 5 dakikasını kısık ateşte pişirmemin sebebi ise içindeki peynirlerin güzel bir şekilde erimesini sağlamaktı. Şimdi 2 dakika boyunca bu şekilde orta ateşte pişirmeye devam edeceğim. Şimdi böreğimi ters çevireceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz altı birazcık kızardı. Altı kızarmaya başladı. Bir tabak yardımıyla böreğimi ters çevireceğim. Bu şekilde yuvarlak bir tabağım var. Tabak yardımıyla böreğimizi ters çevireceğiz. Şimdi yine tencereme bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Şimdi böreğimin diğer tarafını da pişireceğiz. Yine aynı şekilde kısık ateşte. Böreğim artık hazır arkadaşlar. Altını kapatıyorum ve servis tabağıma yerleştireceğim. Böreği yaparken çatkapı misafirden bahsettik. Bir baktım kayınvalidem geldi. Ben şok. Beraber pazar alışverişine gideceğiz. O da beni şu anda bahçede bekliyor. Şimdi bahçedeyiz. Güllerin tomurcuklarını mı kesiyorsun anne?
Evet. Dibinden vermesi için şu açmış olan gülleri kesiyorum. Bak ucunu kes kopardığımız yerden filiz veriyorlar Tuğba.
Evet.
Bak.
Ben de şunu budadım. Bu geora. Şurada budadığım dalları.
Bak filiz veriyorlar hep. Fazla kalmadı. Bunları elimle kopardım.
Şimdi biz gidiyoruz. Bakın kayınvalidem araba kullanıyor maşallah.
<laughs> Gezmeler. Ay. Tuğba biliyorsun ben 40 yaşında ehliyet aldım.
Evet.
Ve 53 yaşında araba kullanmak nasip oldu. Çok içimde hevesim vardı biliyor.
Maşallah. Evet maşallah.
Ve araba kullanmaya başladım artık. Bugün ilk defa tek başıma çıktım. Ve çok güzel.
Maşallah maşallah.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Tuğba ile pazara gideceğiz.
Evet. Allah.
Bornova'nın Perşembe pazarı.
Ben de heyecanlıyım şimdi.
Hiç korkma. Acemiler daha güzel kullanır Tuğba. Ettik Tuğba.
<laughs> Şimdi de arabayı park ediyor. Maşallah çok güzel sürdü. Anne biraz yamuk koymadık değil mi? Ha?
Yok, düzgün oldu.
Maşallah diyeyim az. Dilimi ısırayım hatta.
Sürüyor mu? <laughs> Tamam.
Sürüyorsun, çok da güzel sürdü. Şimdi biz Serpil yengemiz var. Ona geldik arkadaşlar.
Bir kahve içer döneriz.
Bir kahve içeceğiz.
Oradan pazara gideceğiz bugün.
Evet.
Bugün bizim.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi kayınvalidem akşam yemeği için balık alacak. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beni buraya kadar keyifle beğenerek izlemişsinizdir. Ve bu arada her pazartesi, çarşamba, cuma sabah saat 10.30'da yeni videolarım yayına alınıyor. Umarım tarifimi beğenip evinizde denersiniz. Sadece 10 dakikada çok basit malzemelerle çok güzel bir su böreği yaptık. Tadı da mükemmel olmuş. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.